Bir genç kızımız var. Tercih yapıyor ve üniversite sınav sonuçlarını öğreniyorlar. Ee, ve olanlar oluyor.
Bilgisayar mühendisliği.
Bana bak, bana bunu zorla yazdırdınız. Gelmez diye bana bunu zorla yazdırdınız.
Zorla falan yazdırmadık.
Anneciğim, yüksek gelebilirsin.
Parmak hareketi bile aynı. Kızım da aynı yaşta böyleydi.
Ama bana ben bile istemiyorum.
İkinci tercihim.
Gayet güzeldi.
Hayır. İstemiyorum. Bir şeyi altına yazdırdınız. Bu niye geldi?
Dişi başa yaz demiştik.
Altına yazdırdınız.
Gayet güzel bir.
<laughs>
İşin bu tarafı Türk toplumunda da olan genç kızlarımız olan histriyonik kısımları var. Tercih yapılırken çok kızdığım bir şey var. E, puanına yazık olmasın. Bu çok korkunç bir cümle. Kişilerin, yani okulların, e, sistemin başarısı yüksek gözüksün diye çocukların istemediği yerler daha yüksek puanlı diye ön tarafa yazılıyor. Bu çok sıkıntılı. İkincisi burada gördüğünüz yani şu dramatik tablo. Ee, anne babanın çaresizliği. Bu kriz nasıl çözülür bilmiyorum. Ama bunun olabilmesi için böyle dönemlerde mutlaka anne baba olarak da profesyonel yardım alın. Rehber öğretmenlere danışın ya da buradaki tercihle ilgili deneyimli kişilere danışın. Ama buradaki nihai olanı, diğer tüm senaryoları, nihai olarak tüm senaryoları değerlendirdikten sonra son kararı mutlaka çocuğunuzun vermesini sağlayın. Çok iyi danışmanlık aldırın ama kararı genç versin. Yoksa bu krizler çözülmesi mümkün değil gibi duruyorlar.